Dünyada da böyle bir gariplik var ama Türkiye'de de seçim öncesi kimin ne yaptığı tam belli değil, anlamadık. İktidar bir süre önce e, borsa tavsiyesini ki yasak olmasına rağmen siyasilerin ağzından çok radikal bir şekilde yapmıştı. Sonra deprem oldu. Depremde bir süre kapanmadı. İşlemler sonra kapatma kararı alınca geri alındı. Bir türlü kendine gelemedi diye görüyorum borsayı. Altında bir inanılmaz yükseliş var ve insanlarda da cebinde para varsa Türk lirası özellikle bir yere yatırayım diye böyle bir e, bir istek, bir arzu.
Hı hı.
İkinci el araba bulunamıyormuş mesela Türkiye'de, onu görebiliyoruz. Bir yoruma ihtiyaç var. Önce bir borsayla başlayalım isterseniz.
Evet. Şimdi Yavuz Bey, borsayla oynuyorlar. Ben bunu evet söylüyorum.
Oynuyorlar.
Yani adam işte yani bugün yapmadı ama bundan evvelki iki gün işte dört buçuk, dört kırk beş gibi inanılmaz bir alışa geçtiler. İşte böyle yüzde üçe yakın falan şeyler oldu. Bir alıyorlar, bir satıyorlar. Gün içerisinde acayip işler yapıyorlar. Ocak ayında zaten yaptılar. Yani böyle işlem hacmi falan da çok düştüğü için borsayla oynuyorlar. Borsa zaten düşüş trendindeydi.
Hı hı.
Özellikle de bu depremden sonra artık güven tamamen kaybolmuştu. Açık tuttukları için borsayı, e, düşüş trendindeydi. İşte efendim bireysel emeklilik sisteminden fon getirelim. Ya bir haber çıkartalım, e, varlık fonu para verecek, ziraat portföye, ziraat portföy, e, borsa yatırım fonları gidecek, borsada alacak falan dendi. Hakikaten ziraat yatırımında nette alıcı olduğu birçok gün gördük. Hatta ben iki tane seviye verdim borsada. Bakın bu seviyelere düştüğü zaman ziraat yatırımdan çok ciddi alımlar geliyor diye böyle çok ciddi alımlar da geldi.
Girer devreye diye.
Ziraat müdafaa hattı dedim bir tanesine. Oradan çünkü müdafaa ediyor. Sonra onun altına düştüğü zaman bir hat daha kurdu. Bir de oradan müdafaa ediyor. Ama gün içerisinde de böyle acayip şeyler oluyor. Yani burası artık yatırım yeri olmaktan çıktı yani. Bir de şöyle de bir şey var Yavuz Bey. Hepsini bir tarafa bırakalım. Merkez Bankası'nda çok ciddi bir, e, eksi rezerv var swap hariç bakıldığı zaman. E, depremin getirdiği çok büyük bir enkaz var. Çok büyük bir ekonomiye yük var. E, sürekli baskılanan bir kur var. E, bankalar üzerinde yok işte siz, e, eğer yüksek faizle kredi vermeye kalkarsanız o zaman biz size bu hazine bonolarını, tahvillerini almayı dayatıyoruz diyorlar. Orada bir risk var. Ya bu kadar riskin arttığı bir ortamda bir de üstüne bunu seçim riski geliyor. Bir de adamlar oynuyor. Yani borsa pek yatırım için uygun bir yer.
Bu oynuyor, oynuyor meselesi biraz enteresan. Yani bir S P K diye bir şey var, borsa yönetimi var. Oynayanlar belli değil mi? Biliniyordur herhalde. Oynayan adamı görüyordur orada.
<chuckles> Yani bir şey yapılmıyor bu zamana kadar.
Tablo var çünkü.
İzlediler. S P K'nın yaptığı şu güzel bir olaydı. Bu halka arzlarla ilgili bir, e, bu konuda bir adım attılar. O, o iyi bir adım oldu ama diğeri Borsa İstanbul yönetiminin yapacağı şey, bu kadar robotlar belki yasaklanmasın ama, e, bunların da belki bir hızlarının, e, işlem, e, yapma hızlarının düşürülmesi gerekir belirli durumlarda. Mesela volatilitenin çok arttığı durumlarda o zaman belki bunlar işte şu kadar milisaniyede şu kadar ancak, e, emir gönderebilirsin denebilir. Yani çeşitli tedbirler alınabilir. Pek işiyle, işin o tarafıyla ilgilenmiyor. Genelde bütün sorunları bir yerlerden bir para gelsin, bir para konsun, o parayla çözelim kafasındalar.
Yabancı gelmiyor ama. Yani para gelsin dediğiniz işte Ziraat Bankası'na siz sermaye yüklüyorsunuz.
E gel.
O da, o da gidiyor portföyünden bilmem şey alıyor. Niye seçimden önce borsa düşmesin diye. Zamanında borsa belki hiç olmadığı kadar veya ne bileyim e, organik olarak yükselmediği için şimdi yukarıda tutmak mı zorlaşıyor? Nasıl oluyor? Niye o kadar yükseldi? Niye şimdi mesela e, şey yapıyor? Seçim mi tek buradaki sorun?
Şimdi buradaki sorun, asıl sorun güven sorunu. Siz, e, güven verdiğiniz zaman borsaya da gelir insanlar.
Güven sorunu.
Yani der ki ya borsada işte bu şirketler iyi. Hakikaten birçok şirketimiz için ben, e, çok ucuzdur, çok da iyidir diyebilirim mesela. Tüpraş, yani değil mi? Zaten buna ne olacak yani değil mi? İşte Akbank, efendim, e, diğer bankalar, Garanti Bankası, Türk Hava Yolu falan, Şişecam sayabilirim yani. Sayabilirim ama e, bir de Türkiye riski diye bir şey var. Dolar kurunda çok ciddi bir artış bekleniyor. İşte böyle suni bir şekilde de tutulmaya çalışılıyor. İşte Mobius, Türkiye'ye çok yatırım yapan birisi, e, Mark Mobius, o da kalktı dedi ki yani bu gibi şeyler iyi sonuç vermez dedi. Böyle müdahalelerle ayakta tutmaya çalışmak iyi sonuç vermez dedi.
Hmm. Hmm.
Hep böyle bir biz biliriz, daha çok para veririz, bu işi çözeriz gibi bir kafa var yani. Bu, bu, bu bir zihniyet yani. Bu sadece bu işte yok yani.
Aslında anlık çözümler değil mi Tunç Bey? Mesele biraz anlık çözümlerle, bir strateji yok. Sürekli bir taktiksel çözümler. Bir para verelim şimdi çözülsün. Bir gelin diyelim biraz daha yukarıya çıksın. Herkes iyi gidiyor diye baksın. Bunlar hep anlık şeyler. Yani asıl mesele o derinlik. O derinlik olmadıktan sonra bugün yaptığınız yarın ne sonuç alacaksınız?
Tabii biraz da belki mecbur kaldıkları yöntem bu. Çünkü güven veremiyorlar.
Hı.
Yani, e, yurt dışından yabancı yatırımcı buraya gel- gelmiyor. Mesela Timothy Ash, e, Bakan Nebati'yi dinlemişti ve dinledikten sonra da dedi ki tamam, Türkiye'nin potansiyelini anlattı, iyi de anlattı, güzel de anlattı. Ama biz dedik ki yani bu enflasyonu nasıl düşüreceksiniz? Faizleri indirerek enflasyonu düşüreceklerine biz ikna olmadık diye Güzel bir dille söylemiş adam. E tabii ki işte düşüremediler de ondan sonra. E zaten bu diyor ki adam kendisini de biliyor. Ben güven veremiyorum diyor. Öyle mi? Ben güven veremiyorum diyor.
Evet.
E o zaman diyor ben buraya biraz böyle kaynak aktararak bu işi ayakta tutmaya çalışayım falan diyor. İşte biz çok harikayız, çok güzeliz diyelim deniyor. Yani sıkılıyorum artık ya konuşmaktan. Saçma sapan işler yani.
Vallahi evet, biraz öyle bir tablo oluştu.
<laughs>
Doğru söylüyorsunuz. Peki altın niye böyle uçtu gitti Tunç Bey?
Şimdi altındaki olay da şöyle. Amerikan hazine tahvillerinin, özellikle uzun vadeli hazine tahvillerinin getirilerinde düşüş var. Bugün de özellikle kritik bir eşiğin altına geldi. Ben de bir süredir böyle olmasını bekliyordum. Piyasa şunu fiyatlıyor. Diyor ki Amerika'da bu bankalarla ilgili bir kriz oldu. Şimdi istihdam piyasası da o kadar iyi değil sinyalleri alıyoruz iki gündür. E, o zaman bu F E D artık parasal sıkılaştırma, faiz artırma sürecinde sona gelmiştir diye düşünüyor. Zaten Mayıs ayında bir faiz artışı son defa yapacak ve ondan sonra da sabit bırakacak ve yaz aylarında belki indirim yapmaya başlayacak diye piyasa bekliyordu. Ee, Powell da işte gerekirse biraz daha arttıracağız, bu sene faiz indirmeyeceğiz falan diyor. Yani piyasa şimdiden diyor ki ya siz istediğiniz kadar böyle söyleyin ama bu faizi indirmek durumunda kalacaksınız. Çünkü enflasyon e, oluşturan sebepler te- teker teker ortadan kalkıyor. E, siz de e, sonuçta ve, ve de ekonomideki riskler nedeniyle de işte dediği gibi direnemeyeceksiniz.
Direnemeyeceksiniz diyor yani.
O zaman faizler düşüyor. Faiz düşünce de altın daha cazip hale geliyor böyle bir ortamda. Ayrıca yani bankacılık krizi falan nedeniyle güvenli liman gibi bir e, özelliği de var altının. Öyle geldi. Bir süre daha ben e, düşüşlerin alım fırsatı olarak piyasada görülmesini bekliyorum altında.
Öyle mi? Siz paranız olsa altına yatırır mısınız?
Yok, ben kendim gümüşe yatırdım zaten.
Hı.
E, ben altın yerine gümüş tercih.
Şimdi, şimdi olsa paranız, şimdi olsa paranız.
Şimdi olsa e, biraz durabilirim bu ortamda. Biraz dururum, bakarım yani daha gidiyor mu? E, Çünkü ben alım için uygundur dediğimde on Mart'ta en son. on Mart'tan sonra dedim ki on Mart Cuma, tamam akşam, Cuma akşam oldu bu.
Hı.
Ama pazartesi günü alınabilir işte ondan sonra dedik. İşte ondan sonra da ciddi bir yükseliş oldu. Yani şimdi belki yani kısa vadeli düşünen için aslında buradan alınır. Kısa vadede düşünen için ama bizim ülkemizde artık altın da alınsın istenmiyor. Artık bu altın çıkacak mı falan gibi şeyleri bir tarafa bırakalım Yavuz Bey. Ben insanlara bunu söylüyorum.
Hı hı.
Bırakın yani. Diyorum insanlara bak alacaksanız üçe beşe bakmayacaksınız. Yarın öbür günü hiç alamayacaksınız. Çünkü giderek bu makası açıyorlar. Sizin almanızı istemiyorlar. Ama bunu alacağına işte bilmem Viop'tan şunu al. Bunu alacağına yok bilmem altın sertifikası al. Bunu alacağına yok işte onun fonunu al. Aynı şey değil.
Tabii. Fiziki olarak altın alınsın istenmiyor ama ben e, görebildiğim kadarıyla şirketler de biraz altına daha fazla e, yatırım yapıyorlarmış bu arada.
Aynı şey.
Merkez bankalarının altına yatırımının arttığına ilişkin bir takım bilgiler var. Türkiye'nin Merkez Bankası'nın altınlarının yeniden Londra'ya gönderildiğine ilişkin enteresan bir bilgi de e, okudum geçenlerde. Onları da burada aktarmış olayım. E, şimdi ikili bir fiyat oluştu herhalde değil mi dövizde?
Evet.
Yani kapalı çarşıya o makası söylediğiniz için söylüyorum bunu. Altında da öyle. Bankalarda makaslar çok açık. Dövizde de öyle. Dolarda, euroda ma- makaslar çok açık. Mesela on dokuz elli beş görünüyor dolar şu anda kapalı çarşı fiyatı. Ama diğer tarafa baktığınızda on dokuz yirmi gibi bir şey olması lazım şimdi. Arkadaşlar da söylesinler. Alttan da geçer belki, oradan görürüz.
on dokuz yirmi beş ama onun ona diyorlar ki bunun en az yüzde bir nokta işte bir üzerinde bir şeyden satacaksınız.
on, on, on dokuz yirmi beş. Hmm.
Satıyorsanız. Yani o bir referans fiyat oluyor ama o fiyattan kimse alıp satamıyor.
Kimse alıp satamıyor. Bir çifte fiyatlandırma da oluyor mu bu şartlar altında artık yavaş yavaş?
Oluyor tabii. Olmaz olur mu? Yani şimdi ben bunu diyorum yani. Bazı şey
Ya biz kara borsayı biliyoruz ya, hani elinde altınlarla dolarlarla, o zaman mark da vardı, pardon altın değil mi? Altın mark elinde gezen e, o kara borsanın başında insanlar vardı.
Mark vardı, evet.
O hani o kabus geri mi dönüyor diye endişeyle onu soruyorum doğrusu.
Şimdi Yavuz Bey, ben size bir Rabia işareti yapacağım. Bu Rabia nedir biliyor musunuz?
Yapmayın ya, öyle mi?
Ee, anlamsızlığın içine anlamsızlığın içine hapsolmuş dört tane şey var Türkiye'de.
Peki. Cumhurbaşkanı vazgeçti ondan da onun için yapmayın dedim. Hı hı.
Yani ve bunlara da anlam kazandırmak mümkün değil. Bir, enflasyon, TÜİK enflasyonu. Bu, bu neyi gösteriyor? Bizim yaşadığımız enflasyon bu mu? Yani bu neyi gösteriyor? Bu anlamsız bir şey. Buna kim inanıyor yani? İki, dolar kuru. Bu on dokuz yirmi beş ne, neyi gösteriyor? Kim on dokuz yirmi beşten alabiliyor veya on dokuz yirmi beşten bozuyor? Bu da anlamsız bir dolar kuru.
Yok, evet.
Evet, yani üç, ne var? Biz büyüdük, şöyle büyüdük, böyle şahane büyüdük diyorlar. E büyüdük ama insanların, e, alım gücü bu kadar arttı, azaldıysa ve de yaşam standartları düştüyse o zaman bu kalkınma da geriye gitmektir.
Biz küçüldük.
Bu nasıl bir anlamsız bir büyüme oluyor? Dördüncüsü de gösterge faiz. Bu faiz piyasada neyi gösteriyor? Neyi gösteriyor? Dört tane anlamsız şeyi, e, ya, ya.
Gerçekten neyi gösteriyor ya o faiz? Yüzde sekiz buçuk bugün Ee, Karar Gazetesi'nin internet sitesinde gördüm.
Yani.
Yüzde otuzun üzerine çıktığını söylüyor mevduat faizlerinin. Ee, işte bir takım uluslararası uzmanlar yüzde kırk dörtlük te- test şeyler yapıyorlar, tahminler yapıyorlar. Son, sanıyorum Morgan Stanley'nin bugün vardı. Eğer iktidar değişirse yüzde kırk dört olacak. Zaten değişmeden kırk dörde gelecek herhalde. <laughs> O noktaya doğru gidiyor. Ha, çok haklısınız gerçekten sekiz neyi gösteriyor?
Öyle.
O gösterge faizi ne ifade ediyor ki hiçbir şey belli değil. E, dövizde de aynı şekilde dokuz, on dokuz yirmi beşten ne alan var ne satan var bugün itibariyle. Satış.
Ayrıca yani bu olması gereken gerçek s- eee, değer bu mudur?
E, o da, o da, o da tabii sorulması gereken kritik bir soru.
Yani. Ha.
Hep buyurun.
E, yani Ne, ne yapacaksınız yani? Hiçbir şey burada gerçeği göstermiyor.
Evet.
Bu veriler yani tuhaf yani. Ben o yüzden diyorum ki bunlar ekonominin Rabiası işte. Anlamsızlığın içine hapsolmuş, e, dört tane büyüklük ve bunlara da anlam kazandırma kapasitesi de yok bu hükümetin. Mümkün değil. Ne enflasyonun gerçek şeysini açıklayabilirler, ne dolar kuru, ne faiz gerçek olması gereken seviyeye gelebilir, ne de bu büyümenin neden büyüme olurken insanların, e, yaşam standartlarının düştüğünü açıklayabilirler.
Küçüldü.
Çünkü aslında hepsi yani berbat bir, e, sonuç yani aslında.
Pekala Tunç Bey, çok teşekkür ediyorum. Kapatırken benim aldığım sizden izlenim, e, cebinde Türk lirası varsa bir adamın ya da dolar varsa ya da borsadaysa oynamasın yerinden.
Hayır şöyle, e, ben diyorum ki insanlara seçime de giriyoruz. Türkiye riskini minimize etmeye çalışsınlar. Mesela borsa riski zaten kimseye önermiyorum şu anda.
Evet, onu söylediniz zaten.
Türkiye riskini azaltın. Dolar mı alacaksınız, altın mı alacaksınız, gümüş mü alacaksınız? Bugünlerde aldınız, aldınız. Alamadınız, belki bundan on beş yirmi gün sonra hiç alamayacaksınız.